Orada minibüs şoförü e, hafif bir baygınlık geçirdi.
Ee, Bizim dur levhasına çarpıp düşürünce Sayın Valim, sonra araç geri geri kaçmaya başladı.
Hmm.
Bir terslik olduğunu fark ettim.
Fark.
Şahsın baygın hani e, ayağını frene koydum.
Hı hı.
Arka taraftan da gelen station wagon aracı yönlendirmek için.
Hı hı.
O sırada zaten araç yavaş yavaş durdu. Ben de e, vagon aracı başka tarafa yönlendirdim.
Evet. Memleket bunu fark edip bir inisiyatif kullanma nedeniyle Sayın Bakanımızın takdirleriyle biz bir başarı belgesiyle bir hatıra verelim dedik. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Bu vesileyle Emniyet Teşkilatımızın bütününde hem bayram sürecinde hem de e, normal trafiğin akışı noktasında gösterdikleri hassasiyet nedeniyle trafik şubemizde çalışan bütün personelimize, emniyet personelimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Onlar iyi oluyor ki bizler de iyi oluyoruz. Bu vesileyle Hüseyin'e bir meslek hatırası bırakıyoruz. Sayın Bakanımızın takdirleriyle beraber bir hatıra bırakalım dedik. İnşallah iyiliklere ve güzelliklere vesile olmasını diliyorum.
Uygulama esnasında e, uygulama alanına usulüne uygun şekilde dolmuş sürücüsünü, dolmuş şoförünü de çekmek istedim. Fakat dolmuş e, sürücüsü bizim attığımız dur levhasına çarpıp ki aracı geriye doğru hareket etmeye başladı. Ben de o sırada terslik olduğunu anladım. Biraz daha yaklaştım. Yaklaştığımda sürücünün kafasının sol tarafta olduğunu fark ettim. Baygın olduğunu gördüm. Biraz daha hızlı hareket edip kapıyı açtım. Kapıyı açtıktan sonra e, baygın sürücünün ayağını frene koydum. Ve arka taraftaki e, trafiği yönlendirmek için dolmuşun arkasına geçtim. Zaten o e, baygın sürücünün ayağının kuvvetiyle şey e, fren yavaş yavaş hareket etti, araba yavaşladı. Daha sonra da ben e, sürücüye direkt müdahale ettim. Ambulansı aradım.
Sayın Valim.